Awake in a state of holding on to time. Looking ahead and I can't open my eyes. Keeping myself from leaving today twice. Looking ahead and I can't open my eyes. Don't wanna stay, get away. Living for the little things these days. Catch up to the bigger dreams, not yet. Yeah, I gotta find my way, they say. I don't wanna stay, get away. Living for the little things these days. Catch up to the bigger dreams, not yet. Yeah, I gotta find my way, they say. I don't wanna stay. Looking ahead and I can't open my eyes. Awake in a state of holding on to time. Looking ahead and I can't open my eyes. Keeping myself from leaving today twice. Looking ahead and I can't open my eyes. Don't wanna stay, get away. Living for the little things these days. Catch up to the bigger dreams, not yet. Yeah, I gotta find my way, they say. I don't wanna stay, get away. Living for the little things these days. Catch up to the bigger dreams, not yet. Yeah, I gotta find my way, they say. I don't wanna stay.
Looking ahead and I can't open my eyes.
Merhaba canlar, hoş geldiniz. Yeni bir futbol videosuyla daha beraberiz. Umarım bugün moraller güzeldir. Güzel olmasa bile süper bir video ile karşınızdayım. Çok güzel moraller yerine gelecektir. Bugün Barça yönetiminin Messi'yi elinde tutması için oynayacağı büyük bir koz var. Onu tanıtacağım sizlere. Sizler de like'ları attıysanız benim de motivasyonum tam. Dilerseniz hemen videomuza geçiş yapalım. Xavi Hernandez. Onu izlerken mest oluyordunuz. Bir futbolcunun belki de pas olarak çıkabileceği en büyük noktaydı Xavi Hernandez. Pasları olsun, dönüşleri olsun, çok güzel zekası olsun, izlerken bir orta sahanın neler yapması gerektiğini en üst seviyede gösteriyordu. Bu arada arkadaşlar, ailemizde kaç tane orta saha var? Mutlaka orta saha oynayan kardeşlerim yoruma bekliyorum. Yüklenin bakalım orta sahalar, yüklenin bakalım Xavi Hernandezciler. Xavi Hernandez mükemmel bir kaptan, aynı zamanda kulübünü düşünen bir taraftardı. Ne kadar kulübün efsanesi olsa da zamanı geldiğinde ben artık bu kulübe zarar veriyorum, eski formumda değilim, gençlere yer açayım ve bana müsaade edin dedi. Kulüp de onu kırmadı ve mükemmel bir sezonla müsaade etmişti. Zaman geçti, Arap takımına gitti ve Arap takımında da birkaç tane futbol oynadıktan sonra direktörlük eğitimi almaya başladı Xavi Hernandez. Hayali aslında Barça yönetmekti. Bir efsane olabilmekti, Pep gibi. Altyapıdan oyuncular çıkartıp Messi, Xavi, Iniesta gibi bir üçlü yaratmaktı. Xavi futbolu bıraktıktan sonra Katar Ligi'nde oynadığı takımda El Sadd takımında direktörlük yapmaya başladı. Aldığı eğitimler olsun, El Sadd takımı onun için bir noktada tecrübeydi.
Bu sezon Valverde gittikten sonra ona dediler ki gel Barça'ya. Barça'nın direktörü ol. Efsanesin, efsane olarak bu takımı yönet. O ne dedi biliyor musunuz? Şu anda hazır değilim. Şu anda henüz hazır değilim. Gelirsem şu anda bu takıma zarar veririm. Kimliğimi zedelerim. O yüzden Barça'ya zarar vermek istemiyorum dedi ve güzelce teklifini reddetti. Xavi yaptığı açıklamada Pep Guardiola ile konuştuğunu, onun taktiklerini ele aldığını ve onun izinden yürümek istediğini söyledi. Yani şöyle söyleyeyim, boş zamanlarında Pep Guardiola'nın oynadığı oyunu, Barça oyununu inceliyor ve Barça'nın kimliğine zarar vermeyecek şekilde Pep'le tabii ki de ne yapıyor? Konuşuyor. Bu çok güzel bir şey. Aslında ben Pep'in yerinde olsam Arteta gittikten sonra Xavi'yi yardımcı direktör olarak alırdım. Hem Xavi'yi geliştirirdim hem de muazzam bir arkadaşlıkları var zaten. Konuşmaya gerek bile yok. Her neyse, Messi artık yönetimden sıkıldığı için sürekli Messi oynamaktan dolayı Messi bundan çok bunaldı. Messi son zamanlarda Manchester City'yi takip ettiği için ama şöyle bir sıkıntı oldu. Manchester City Avrupa'dan men yedi. 2 sene boyunca. Bu ne demek? Artık Messi Manchester City'ye gitmez demek. Kimilerine göre Guardiola artık diyor ki Barça'ya dönecek. Kimilerine göre ise Juventus Guardiola'nın peşinde. Juventus'un öyle bir planı var ki olursa yer yerinden oynayacak. O plan ne mi? O plan direktör olarak Guardiola'yı getirmek. Daha sonra da Messi'yi transfer etmek. Şu anda Barça yönetimleri Messi ayrılacak diye 3.5 atıyorlar. Taraftar onları linç edecek çünkü. Her neyse, Barça yönetimi bir plan kurdu. Bu plan neydi biliyor musunuz? Xavi ne olursa olsun ikna edip takım başına getirmek. Biliyorsunuz Messi Xavi'yi çok sever. Çok eski arkadaşlar. Sözleri geçer. Barça yönetimin planına göre Xavi'yi takım başına getirip Messi'yi Xavi geldiği için takımda tutmak. Planları bu. Aynı zamanda yardımcılar olarak Iniesta'yı getireceklermiş. Böyle bir konu dönüyor ama ne kadar böyle bir şey olur bilemem. Ki bence Xavi gelirse ki görmek isterim ama şu anda kendisi hazır değilim diyor. Xavi çok karakterli bir oyuncuydu. Yani ben severdim Xavi'yi. Zaten paslar olsun, efendime söyleyeyim oyun stili olsun muazzamdı. Xavi izlemek büyük bir zevkti. Xavi ile oynamak büyük bir zevktir ki oynamadık ama öyle diyorlar. Bir orta sahanın belki de pasör olarak yapabileceği en üst seviyedeydi. Yani şöyle, Xavi, Iniesta, Messi izlemek bambaşka bir seviyeydi. Hani onları izlediyseniz 3 futbolcunun belki de aralarındaki uyumun en iyisini görmüşsünüzdür. Gözleri kapalı bile nerede olduklarını bilebilir mi futbolcu? Onlar biliyordu. Onlar ölüm üçlüsüydü. Bermuda şeytan üçgeni gibiydi. Pas yaptıkları alanda bir futbolcunun onlardan top alabilmesi imkansızdı.
Yeter ki onlar gününde olsun. Öyle bir takımdı ve Guardiola'nın imzası altında birçok kupayı ellerinde kaldırdılar. Onlar gerçek bir efsaneydi ama şimdi konumuza denk gelirsek bana göre hani Xavi gelirse Messi'nin kalma olasılığı yüksek. Çünkü Xavi'ye bir tolerans gösterecektir diye düşünüyorum ben ama Messi'nin asıl sorunu bence yönetimle alakalı. Yönetimi değiştirmek istiyor Messi. Yani gibi futbolcunun şöyle bir şey var, taraftarın dediğine göre yönetim gider, futbolcular gider ama Messi gidemez diye bir sözü var ya. Bana göre yönetim artık koltuğundan gitmesinin gerektiğinin farkında ama bunu uzatmaya çalışıyor. Yani koltuğunu korumaya çalışıyor ama bence çok zor. Çünkü Messi'nin planı var bana göre ve onu uygulayacak. Bunları gönderecek bana göre ki göndermesi şart. Yani kardeşim hani geçen sene olan rezalet neydi ya? 3-0'dan bak kendi evinde maç alıyorsun. Daha sonra Liverpool'a 4-0 mağlup oluyorsun. Sen Barcelona'sın. 3-0'dan aldığın bir maçı 4-0'dan veremezsin. Ve yediğin goller rezalet. Hani amatör takım yemezdi. Özellikle Alexander Arnold'un kornerden yaptığı asistteki gol. Yani rezaletti ya. Hani bu kadar dikkat dağınıklığı, bu kadar efendime söyleyeyim takım oyunu olmayan bir Barça görmemiştim ben. Saçmalıktı. Roma maçı da o şekilde. Her neyse arkadaşlar, sizlerin düşüncesi nedir? Hani sizce Messi Xavi geldiği zaman kalacak mı? Xavi gelir mi? Yoksa gene red mi eder? Neler olur bilmiyorum ama sizlerin düşüncesini merak ediyorum. Ortada dönen haberler bu şekilde. Sizlere güzel bir şekilde Xavi'ye klip hazırladım. Hem Xavi'nin o paslarını, o gollerini özlemişsinizdir diye düşündüm. Aynı zamanda bu konuyu sizlere danışmak istedim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorum kısmına düşüncenizi paylaşmadan geçmeyin. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi topu çekilişine katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken açıklama kısmında verdiğim Salon Oktay kanalına abone olmak. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.